Adem kimi söyleyecek?
Adem Sedat abi söyleyecek. Kimi söyleyecek?
Bence beni söyleyecek.
Net mi?
Bence Sedat abi söyler.
Tersi olur mu? Şimdi
Ya şimdi şöyle. Normalde söylememesi lazım Sedat abi. Berna'ya söylesin anlamında değil.
niye? Ya onlar burada kapıştılar. Çok dedi ki ben gidene kadar seni yazacağım. Sen gidene kadar beni yazacaksın.
Adamsan ben de yazacağım falan dedi.
Anlamıyorum. Anlatayım, cümlemi bitireyim. Normalde baktım mı Sedat abinin performansı kötü değil. Haftanın en iyisi seçildi. Ee, sembol alıyor. Adam yarışıyor. Yarış açısından normalde yazması la- yazmaması lazım diyor.
Yazmaması lazım.
Ama eğer yazmazsa da o zaman konseyde herkesin önünde verdiği ve söylediği bir lafı yutmuş olacak.
Ya inşallah bizim ada için hayırlı, hayırlı olan bir insan kalır abi. Hani hepimiz bir şekilde performanslarımızı yükseltiyoruz.
Ha.
Yani biz eğer hani birini sevip de böyle hani şey yaparsın ya, kollarsın ya.
Hı.
İnşallah kollanan insanlar kalmaz yani.
Yani şu an öyle bir ortam var ki hepimiz yavaş yavaş birbirimize ısınmaya başladık. Tabii arada soğuk savaşlar var ama inşallah konseyden sonra bu bozulmaz. Çünkü bozulursa eminim ki yarınki oyuna yansır.
Ben daha demin Ateş'in orada bir kulak misafiri oldum. Ee, Sabriye ile konuşuyorlar tabii kendi aralarında. Hani beni kardeşimle aynı potaya koydular. Hani ee, bir kulağını çekeceğim dedi. Kime dediğini bilmiyorum. Ben bunu duydum. Duymadığım şeyi de söylemem hayat.
Bir kulağını çekeceğim falan ne kadar çirkin, ne kadar yani.
Allah burada kimse kimsenin kulağını çekemez, o bir de.
Heh, yani ne gerek var işte.
Ama e, bakarız.
Ya gün gelir çünkü kulağından tavana asılır insan, anladın mı?
Aynen öyle.
Öyle bir şey yok yani.
E, o yüzden bakalım ya. Konseyi bekleyelim.
Ya bugün, bugün ya ben bugün çok sürprizli de olabileceğini de düşünüyorum bir yandan da yani.
Her şey olabilir bugün aynen.
Bugün yani her an her şey olabilir.
Adem Sabriye ile birlikte e, kendini başkalaştırdı bu adada. Daha sonra da bu başkalaştırmaktan sonra da tekrar birilerinin yanına yanaştı. Şimdi bu e, güç dengeleri arasında kim arada kalır, kimin başı yanar, kim haksızlığa uğrar ya da kim hak ettiği e, karşılığı görür bence hiç belli olmaz. Ha, bunların cevabını e, vermesi gereken Adem midir? Bu da bence e, sorulması gereken bir sorudur. E, bakalım zaten herhalde konseyin sonunda neler oldu, kimin neyi niçin yaptığı belli olur diye düşünüyorum.